Selamlar sevgiler arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty dört Modern Warfare'ın bölümlerini oynamaya tam gaz devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bir önceki bölümde helikopterimiz düştü ve şimdi biz arkadaşlarımızı kurtaracağız. Bakalım bölümde bizleri neler bekliyor ve arkadaşlarımızı kurtarabilecek miyiz? Kaptan Price'la yola tam gaz devam ki.
What the hell's going on up there?
Oh. Lan gitsene lan.
Yeah, well, not for long they're not.
Hadi bak. Bak oradan. Çocuk adam. Lan daha gelmeden sen sıkıyorsun lan. Ne oluyor la? Davay davay. Yes. Yes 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 davay. Şşş, dur davay dedik ama. Daha var mı la burada kimse? Bastım abi buna.
Two five here.
Tamam.
We are on the way.
Helikopteri çağırdım.
Stand by for air support.
Oo. Köpekler falan. Göremiyorum ki ben. Dur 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 dur. Helikopteri çağırdım ben, şimdi gelecek o. Durun siz durun. Bombe. Oh, helikopter abi sen bombala orayı. Oo, arkadan gelenler var. Gel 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 gel, topla, sağ yap sağ yap sağ yap. Ara sokaktasın abi hayran. Sen. Vallahi bir böyle bir gözüm kapalı attım oraya bir tane sprey. Ben buraya dalıyorum ya. Lan bu bizden mi? Evet bizdenmiş. Gelin gelin abinizi takip edin.
Fuel and rearm. We will not be available for some time.
Dur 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 dur. Oy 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 oy. Hah. Abinizi takip edin. Lan dur lan. Var mı kimse burada? Yok. Abiniz lan sıktım sıkmadı. Kaçta mı bize sıktılar? Dur şöyle, şöyle bir kavralım. Abi kim? Aa, burada iki kişi var mı?
Building clear. No sign of Al-Assad.
Toşkayı aldım.
Move on.
Karşıya geçmek zorundayız.
Two five here. We are ready to attack and are standing by for new orders.
Buradan iki kişi aldım. Sen öl. Sen geber. Abi karşıya geçelim. Kaptan abi çabuk. Nişan al lan. Olsun bir şey olmaz. Yat yere burada. Bir daha kalk. Vuramadım. LeBron James. Oradan bir manevra. Dur dur dur. Sen de değiştir.
Bunu da aldım. Durun durun durun, sakin olun, sakin olun, sakin olun lan. Bak sakin olun diyorum, oradan bana, bana sık. Lan gel gel diyor ama. İcaat lazım la bize. Ya ya öyle olmuyor. Sen bizdesin değil mi? Gel bakayım gel. Takip et beni. Ulan durun lan.
Building is clear. Move on to the next one.
Sakin olun bir ya birader. E şimdi nereye? Lan pardon, buradan değil. Gel buradan çıkıyoruz. Gel gel gel, abinizi takip edin bakayım. Gel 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 gel. At, zıpla hopla zıpla, buradan değilmiş. Ya siz beni takip edeceksiniz ama yani. Mecburiyetten yani birader. Ha bak. Bir yol var burada. Siz beni takip etmeyin, ben yolu bilmiyorum. Siz kafanıza göre ya. E lan ben diyorum bunlar bize niye sıkmıyor? Meğer bunlar bizden değilmiş. Oğla ben içeri girdim. Dal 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 dal. Bomba geldi, bomba geldi. Şuna bakacağım ben. Bomba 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 bomba. Sen miydin lan buradan bana sıkan? Lan biri bana sıkıyor. Aa o diğer tarafta. Oo, dur burada bir sorun falan. Dur dur şurada bir tane kanas var. Ver lan şunu. Lan vallahi bu hayvan gibi sıkıyor. Sen dur. Lan buradan da sıkan var lan. Onu da aldım. Karşıdakiler çok zorluyor. Dur lan bir. Bunu aldım. Şu duvardan geçiyor. Bu ne? Aa benim silah. Lan yavaş sık lan, beni öldüreceksin deli. Ve nerede hani? Ben onu onunla öldüremiyorum ama bununla öldürürüm yani. Başka? O binaya derhal baskın yapmamız lazım. Vallahi sıkıntı o bina. Ölmüyorlar orada. Ben çıkayım ya buradan. Bu değil, bu güzel değil. Ha, A K M yok. Ben buradan gel. Ölme ya sen valla. Sen de ölme.
Tam bir yavaş sıkın ben. Oho. Öyle olmaz ki ama. Tek tek gelin birader. Durun şunlara bir arkadan. Ulan bu da iki saat değiştirmiyor. At bomba. At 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 at. Sen de at. At at at. Bunlar bombayı seviyor. At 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 at.
This building's clear. Let's check the other buildings.
Gebermediniz hepiniz. Bizimkiler bunları R P G atıyor. Lan nişan al nişan. Yani. Bir oluyor. Cover me. Ben şu silahı alayım ya. Bu var. Lan bu değil. Şu. Aynen C otuz altı G. Gel. Gel bu binaya da baskın yapalım. Gel. Abinizi takip edin. Koş lan. Burada kaç kişi var lan? Bomba bomba. Lan onlar da bomba atıyor. Benim bombam direkten döndü biliyor musun? Burada bir tane mermi kalmış. Gördüm ama. Orada bombalarımızı harcadık. Şimdi hani bomba ara. Oh. Oh. Kaptan Price abi sensin. Aa vallahi bana da aa. Ay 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 ay. Başka var mı?
Building clear. Let's check the next one.
Var var. Önce yok. Siz bundan sıkıldınız değil mi oraya? Siz çakallar sizi. Hadi let's move it. Let's move it diyor benim bildiğim. Bas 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 bas. Abinizi takip edin bas. Koş lan zıpla. Lan sen ne diyorsun ben anlamıyorum seni abi. Halo. Lan. Burada bir yer işaretliyor. Burada bir, biri mi kalmış lan acaba? Lan ben o işaretleri on beş metre dur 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 şu, şuna bakayım. Bu abi kalmış. Başka var mı? İçeride galiba hala adam var burada. Girmişler tuvalete, banyoya, mutfağa.
Building clear. No sign of Al-Assad. Move on.
Sonraki sonra yine gel bunları apar topar topla oradan. Lan var ya.
Buraya ha. Aynen metre burayı gösteriyor. Termometre mi ne bu? Lan çıkın lan biz geldik. Ya diye ses geliyor. Ben şuradan sizi arkalayacağım. Dur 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 sizi arkalayacağım. Öyle olmuyor olmuyor lan lan öyle olmuyor lan. Ha. Merdiven var burada aynen. Aa! Bizimkileri arkalamış. Sen oradaki ayağına sıkarım sen ne bak. Çıkar lan ayağını oradan. Hala biri orada biri orada. Göstermiyor da. Neyse buradan çık. Çık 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 çık. Oo, tam price.
Remember, we want all Assad alive.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
He's no good to us dead. Let's go.
Sıktım bir tane. Lan yavaş vur lan adama. Ne oluyor lan?
Why'd you do it? Where did you get the bomb?
Lamı yakaladık. Hadi bak. Sıra bende. Az araya çek.
Who then?
Kaptan abi. Lan. Abi Allah aşkına vurma abi abi diyor.
Who? Give me a name. A name.
Ama Kaptan Price acımıyor.
I want his name.
Yaşlı o, yaşlı pislik. Yaşlı. Nine diyorsa oh. Karma vurdu karma. Dur dur dur. Dur ben biraz diyeyim lan. Lan sıka sıra bende.
Sir, it's his cell phone.
Arkadaşımız burada değil. Nerede lan bizim arkadaşımız? He lan? Tamam. Almışlar galiba. Sıkma lan sıkma. Tüh be sana. He, ne bana bakın.
Who was that, sir?
Ben mi vur dedim adama?
Zakhaev. Imran Zakhaev.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın.